Cesaretiniz yok. Erliğiniz ölmüş. Kahramanlığınız yok. Bahadırlığınız, nefsiniz emir verince geliyor. Bahadırlığın var da nefsin emir verdiği zaman bahadırlığın var. Nefs dediği zaman bağır şuna. O zaman bahadırsın, çok kuvvetlisin. Herkese karşı pısırık, emir alıyor. Nefs dediği zaman dik baş, baş kaldır, bahadırsın. Hanım bana dedi ki geçen gün ya hayatında bir kere olsa şu mutfağa girsen de bana bir, bir yemekte bir yardım etsen. Ya hatun dedim bak hemen nefsim galyana geldi. Bahadırlığımı gö- görün şimdi kardeşler. Hatun ben ataerkil bir aileden geliyorum, Arnavut'um. Mutfağa girmek karizmama ters. Karizmam kaldırmaz. Biz Arnavutlar mutfağa girmeyiz. Cepheye git de gideriz. En ön cephede Arnavutlar vardır. Geri dönmesini bilmeyen demek Arnavut. Neden? Savaşlarda geri dönmeyi bilmiyor, unutuyor. Dönemiyor. Ya öleceğim ya kalacağım, toprağa tutacağım diyor. Arnavut bu demektir. Geri dönmesini bilmeyen. İnatçı. Dünyanın en inatçı adamı. Sen bu adamı mutfağa sokmaya çalışıyorsun. Olmaz yani. Çap çok düşük hatun. Gir mutfağa. Yap şu patates kızartmamı. Elma dilim isterim. Elma dilim çok güzel oluyor. Ondan yap bana. İki tane de köfte koy yeter yani. Ben küçük şeylere doyarım. Ekmeğe gerek yok. Mutfağa gelsen bir yardımcı olsan. Hemen de ne diyorlar? Muhammed Aleyhisselam eşlerine yardım ederdi. Allah'ın peygamberine övgüler ve selam olsun. Ya ondaki merhamet, ondaki yumuşaklık, ondaki güzel ahlak, ondaki yardımseverlik. Bizde nerede? Nerede? Allah Teala bizi de yumuşatsın. İmam diyor ki sizin erliğiniz, sizin kabadayılığınız nefsiniz emredince. İşte biz nefsimiz emret diyen de hemen hanıma kabadayılık yapıyoruz. Karizmam kaldırmaz. Hatun sen geç. Niye Allah istediği zaman erliğin ortaya çıkmıyor? İslam'a küfrediyorlar, hakaret ediyorlar. Yeni yeni bidat fırkaları ortaya koyuyorlar. Yeni farklı mezhepler ortaya koyuyorlar. Dört mezhebi reddeden Şiiler altmış mezhebe bölündü. Niye erliğin ortaya çıkmıyor, konuşmuyorsun? Niye Şiilerin tarihi boyunca Müslümanlardan başka kimseye savaş açmadığını söyleyemiyorsun? Neden dilin dönmüyor? Neden Hristiyanlara neden üç tanrıya tapıyorsunuz? Neden şirk koşuyorsunuz diyemiyorsun? Faiz ayetlerini niye okuyamıyorsun? Neden? Erliğin yok. Bit, pısırıksın, bitmişsin. Kur'an'daki bazı ayetleri niye gizliyorsun? Niye okumuyorsun? Miras ayetlerini niye okumuyorsun? Allah erkeğe iki hisse, kadına, kız çocuğuna bir hisse vermiştir. Niye bu ayeti gizliyorsun? Okusana. Bu Allah'ın sözü değil mi? Ya şimdi gizleyelim, bayanlar kırılmasın. Ne kırılmasın? Yani bir kadın, kadın Müslüman, kadın bir mümine Allah'ın bu konudaki sözünü benim gördüğüm gibi o da görüyor. Eğer kırılıyorsa zaten Müslüman değildir o. O Müslüman değildir. Başka bir yerde o. Sen niye gocunuyorsun ki? O kırılmasın, şu ayeti gizleyelim. Bu kırılmasın, bu ayeti gizleyelim. Nerede senin erliğin? Nerede senin Müslümanlığın?
Kitabın ortasından konuşacaksın. Bütün ayetleri konuşacaksın. Bir tek ayeti gizlemeyeceksin. Söyle. İster inansın ister inanmasın. Allah'ın insana ihtiyacı yok. sekiz milyar yaratmış. Bizden önce seksen milyar daha yaratmıştı. Hepsini aldı götürdü. İnsana ihtiyacı yok onun. İster inan ister inanma. Onun sana ihtiyacı yok. Bizim bu kitaba ve bu kitabın tamamını aktarmaya ihtiyacımız var. İnanmaya ve aktarmaya ihtiyacımız var. Yalpalama, yan çizme. Erliğin yok diyor imam. Sert konuşuyor.